Merhaba değerli meslektaşım. Bu pandemi sürecinde ne kadar yorulduğunun ve yıprandığının farkındayız.
Ama şunu unutma ki hemşire olmak kimsesi olmayan insanların kimsesi olmaktır.
Gecesini gündüzüne katarak çalışan bizlerin aklında tek bir düşünce var: Karşılıksız iyilik.
Sen evinde rahat uyu diye biz burada uyumuyoruz. Çünkü evde kalmak hastanede kalmaktan iyidir.
Sen sevdiklerine kavuş diye biz kavuşmalarımızı erteliyoruz.
Adımı unutabilirsin ama emeklerimi yok sayma.
Bir savaşın içindeyiz ve bu çatışmayı katlanabilir kılan bizleriz.
Her ne kadar balkonlara çıkıp bizleri alkışlasanız da hasta yakınlarından gördüğümüz şiddete rağmen bizden yana şüpheniz olmasın.
Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle
Herhangi bir ırk, inanç, renk, siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin hastalarıma bakacağıma,
Hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek, sağlığı yükseltmek için gerekecek tüm çabayı göstereceğime,
Bakımım altındaki hastaların her türlü değer ve dini inançlarına saygı duyacağıma,
Bana bireylerle ilgili olarak verilen tüm bilgileri saklayacağıma, hayatı ve sağlığı tehdit edebilecek her türlü girişimden sakınacağıma,
Meslek bilgi ve becerilerimi en üst düzeyde tutacağıma,
Sağlık ekibimin tüm üyeleriyle işbirliği yapacağıma ve onları destekleyeceğime.
Bunların tümünü yaparken Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın onurunu korumak için gerekecek bütün çabaları sarf edeceğime ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma.
Söz veriyorum.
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 Söz veriyorum.